Yay burcu Satürn etkisiyle birlikte daha bunun çok fazla etkisini almaya başlamadı ama ufak tefek etkisini almıştı geçtiğimiz haftalarda. Bunun için ufak sorunlar yaşamıştı. Ama bu hafta biraz öyle değil. Yeni yıl herkese gülümsemeye başlayacak. Ne kadar kötü bir dönem geçirmiş olsalar da yeni yıl yeni umutlar için insanların içerisinde güzel bir heyecan biriktirir. Yaylarda da bu çok yoğun olacak bu hafta. Çünkü işler ters gitti, kötü gitti, ne yapacağım, ne edeceğim, egolar o kadar çok yormuştu ki onları, kafasını o kadar çok karıştırmıştı ki. Bu hafta yeni yıldan bence de umutlarını kesmesinler. Satürn çok kötü bir müdür değildir, müdür diye denilir bazen astrolojide öyle bir terimi vardır. Her ne kadar Satürn kötü etkileri olsa da aslında bizim için en iyisini düşünen bir ebeveyn gibidir Satürn. Bence bunun korkusunu çok fazla yaşamasınlar. Bu hafta sakin olacaklar. Önümüzdeki hafta seyahatler var çünkü yaylara. O yüzden bu hafta itibariyle onun hazırlığını yapacaklar. Yeni yılın hemen ertesinde. Hatta başka ülkelerde olabilir. Yine iş girişimlerine ya da para sorunlarını çözmek için, birilerinden destek istemek için e, bu hafta telefon trafiği var. Önümüzdeki hafta yolculuk.